Selam gençler, bugün sizlerle Bedwars oynuyoruz. Bugün tek kişilikteyim. Daha demin takımlı da oynuyordum. Güzel de gidiyorduk. Bizim yatağı kırdılar. Alıştık ona. Abi bizim takım arkadaşı tam adamların yatağını kırarken şaka gibi ama geldi önüme geçti. Sonra kendi kırmaya çalıştı. Tabii ki öyle olunca ne oldu? Adamlar yetişti. Adamlar ikimizi de aşağıya attı. Hani malın egosunu öldük. Ne? Yatağı o kıracak. O şey yapmış olacak. Puanı o almış olacak. Ya abi senin ben puan sevdana tükürüp senin yüzünden oyunu kaybettik ya. İşte bu kadar puanı takmayın yani. Yatak kırmak sizi biz yani sıralamaya mı sokacak ya? Evet gel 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 gel. Evet çok yanlış bir şeydi o. Güzelim benim. Evet öleceksin. Neyse yatağını kırdık. Önemli olan o. Yatağını kırdık gençler. Gençler ben kendi hatalarımla ölmek istiyorum. Milletin mal bayağı yanlışlıkla iki kılıç aldım. Milletin mal mı hatalarıyla artık ölmek bana koyuyor abi. Yani sen bir puan alacaksın diye ben oyunu kaybettim. Kaç puan veriyor lan şey? Hadi VIP olsan 100 puan versin. <laughs> Dostum görüşürüz. Hop, bu arada shift basması güzel taktikti. Arkadaş taktiği yapabildi ama başaramadı. Çünkü biz daha iyiyiz. Evet. Gençler her kuşun eti yenmez. Bunu öğrenmemiz lazım. Hani direkt yanımdan diye bana saldırdın. Maalesef dostum. Belki saldırmasan seni rahat bırakabilirdim. Şu an bu bana pek kayıtta değilmişiz gibi geldi ama inşallah kayıttayızdır. Bu arada arkadaş bizi bir kez mi öldürdü? Tamam. %50'mizi kurtardık. Yani şey nerede? Diamond nerede? Burada olacağını düşünüyordum. Gerçekten de buradaymış. Güzel. Abi ilk önce kılıç. Yani kılıcın herkesin iyi vuracak ki bir şeyler başarabileceksin. Sonra biraz daha blok alalım. Bir altın elma alalım.
Evet. Şu kılıca bas şunu. Al şunu. Al şunu. Yürü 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 yürü. Sarı da bu tarafa yol çekiyordu bu arada. İnşallah sarıyı da eleyebiliriz. Ya hile, mile, makro falan yoksa eleyebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü oynayışımız kötüleşse de taktiklerimiz her zaman yerinde. Evet. Bu sarı reis gelmiş bu arada bura. Tamam, bu öldü. Bizim altın elmamız vardı. Altın elmaya şu an gerek yok. Hop. Tamam, buraya yeşilin base. Şuradan 3-5 bir şeyler çalalım da. Evet, güzel. Ateş topu da alalım. Abi golden apple'ımız zaten var. Bir tanesini yiyelim ya. Sonra ah vah diyeceğimize. Bu arada ben golden apple mı aldım hepsini? Where are you? Hepsine golden apple mı aldım cidden? Neyse, şuradan bir gidelim de TNT alalım. Evet, şunu da alalım. Tamam, bu sarı arkadaş zaten elenecek belli oldu. Oo. Reis kusura bakmayacaksın, elenecek. Doğdun mu? Tam doğ. Bir kere daha öldüreyim seni. Hadi hadi. Tamam. Bu arkadaşı da eledik. Evet, bir TNT daha, bir ateş topu daha. Tamam. İyiyiz abi. Bunun ortası şura mı? Burada gidelim, buradan elmas alalım. Bir turuncu bir gri kalmış zaten. Elenirsek de atarız artık videoya gençler. Çünkü artık bir video atmamız lazım kanala. Bu arada izlenmelerimizden memnun muyum? Onu söyleyeyim. Memnunum tabii ki de. Yani eskiye göre en azından videolarımız 30'u izlenmeyi buluyor. Ha, bu arkadaş niye buraya gelmedi? Ben şu an ona şaşırdım. Yalnız gri'nin yatak pert. Hop tamamdır. Evet, gri takım perde çıktı gençler. Ben şuradan şöyle karşıya gideyim. Ya elenirsek de yapacak bir şey yok arkadaş, helal olsun diyeceğiz lama. Bu arada biz iki takımı eledik. Yani boşta durmuş sayılmayız. Yalnız turuncunun base'i de buraymış ha. Hop. Evet, şunun yatağı bir iptal.
Sonra buradan bunun ortasından ortaya gidelim. Ya benim zaten orada olmadığımı biliyor. Şu an var ya sadece hani denk güçlerin savaşı olarak düşünün bunu. Artık hangimiz varsa benim yatakta gidecek çünkü. Hop, şuradan şunları da alalım. Yalnız hiçbiri elmas almamış, bu bizim işimize gelir. Bu ihtimal bu ortaya da gitmedi. Dolanacağım derken. Abi solo'da da olsa kendini geliştireceksin. Yoksa adam senin ağzına sıçar. Ben şimdi bir tank gibi olayım da şöyle. Yalnız bu arkadaş da buralara gelmiş. Evet, seni bir takip şeyini alayım. Direkt bana arkadan dalma. Şimdi gidelim bir P4 zırh olalım. Bunu ortada bir Ender Pearl, Ender Pearl biriktirelim. Bir şey kılıcımızı alalım. Aa, olamıyormuşuz. Neyse P3 olduk en azından. Elmas zırhımızı alalım. Ateş topu alalım. Altın elmamız yeter. Okumuzu alalım. Yayımızı alalım. Şu bloklarda şöyle yer değiştirelim. Tamam, şu an iyi gidiyoruz. Valla şu an biz güçlüyüz abi ona göre. Çünkü zırhımız P3. Yani bir Ender Pearl alıp bir de kılıç alıp gideriz buna. Kılıcımızda keskinlik var. Benim yatağımı daha yeni kırıyor. Oğlum sence ben yatağı sallamışım yani, bir düşün ya. Abi bir düşün yani, bu adam yatağı neden bırakmış? Hop. Şimdi gidip kılıcımı alacağım. Abi geliştireceksiniz kendinizi bu oyunda. Hemen bir sıçrama. Oo, hemen bir sıçrama iksiri. Şunları da al. Şunları da al. Şuradan gidip biraz şey toplayalım. Orta şey oluncaya kadar. Hop. Reis bu tarafa doğru gelmezsen memnun olurum. Daha ben kendimi geliştirdiğimi düşünmüyorum. Yalnız bu tarafa gelirse bu kaybeder ki. Ben tankım amına koyayım şu an. 13. Evet, bu tarafa gelmekte kararlı gibi bu arkadaş. Neyse bir gidelim bakayım. Hayırlısı diyeceğiz. Hani gelmekte kararlıysa ölmekte de kararlıdır gençler. Yapacak bir şey yok yani bizim için. Nerede bu? Oradan geliyor. Tabii şu an beni göremiyor.
X X Z. Selam. GG gençler. Kazandık tabii ki de yani. Ben size dedim denk güçlerin savaşı olacak dedim ve kazandık yani. Bu iş bu kadar basit abi. Neyse gençler, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bakın bak mutlaka atın bunları dediklerimi mutlaka yapın. Hoşça kalın. Bay bay.